Konya Cumhuriyet Başsavcılığı ve Kızılay İşbirliği'nde Konya Adliyesi'nde kan bağışı kampanyası düzenlendi. Kampanyaya hakimler, Cumhuriyet Savcıları ve adliye personeli yoğun ilgi gösterdi. Konya Cumhuriyet Başsavcısı Halil İnal, kan bağışının önemine dikkat çekerek kan bağışında bulunan adliye personeline ve Kızılay'a teşekkür etti.
Konya Adliyesi olarak bugün Kızılay Şubemizle, Kızılay Kan Merkezimizle birlikte buraya stand kurduk. İsteyen hakimlerimiz, savcılarımız, personelimiz kan bağışında bulunuyorlar. Bu vesileyle bu güzel organizasyonu yapan Konya Adliyesi İdari İşler Müdürlüğümüze, Kızılay'ımızın değerli temsilcilerine, görevlilerine ve kan veren, bu şekilde erdemli bir davranış göstererek kan bağışında bulunan hakimlerimize, cumhuriyet savcılarımıza, personelimize ve kıymetli vatandaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Kan bağışında bulunanlar arasında Konya Cumhuriyet Başsavcı Vekili İzzet Yurteri de vardı. Yurteri, kan bağışının kutsal bir görev olduğunu söyledi.
Her vatandaşın bence bunu görebilip aksatmadan düzenli, tabii sağlıklıysa kan bağışını yapmasında fayda var diyorum. Ee, bize nasip oldu. İnşallah bir vatandaşımıza nasip olur. Hayatına can katarız.
Kızılay'ın Konya Adliyesi'nde kurduğu kan bağışı kampanyası saat onda başladı, on altı otuzda sona erdi. Bu süre zarfında çok sayıda adliye personeli kan bağışında bulundu.
Bir gün değil, her gün e, kan bağışı için sizleri beklemekteyiz. Sağlıcakla kalın.